Aynen öyle. İnanıyorum abi, bana öyle. Ona göre bir şey yapıyorum. Oğlum benim sana bir şey söyleyeyim. Kabul olarak arabayı komple bitirdi. Ama bireysel oyun şirketi olacak. Ha dekont tamam ama ben kullanmayacağım. Kullanacağım. Yok abi. Zehirlediler. Elli elli Başla. Bir ay içerisinde doğru. Bir ay içerisinde yüz tane dört yüz. Daha güzelleri, zehir olanlar, krom olanları kesmiş. Direkt, direkt, direkt. Burada ya sonuçta burada.
Banyo yaptılar. Şimdi daha iştahlı yiyorlar demek ki. Kendilerini ısıtmak için yapıyorlar muhtemelen. Buradaki yeşillikler de tam onlara göre oldu. Bayağı bir çimin içinde de iri yapraklı yeşillik var. Bunlar da bu senenin üzümleri arkadaşlar. Bunlara kışın yeşillik için hasılmatik yapabiliriz buğdaydan ve arpadan. Muhtemelen bunlar arpayı severler. Kışın bunlara arpa çimlendirip yedirebiliriz. Veya yonca perliti alıp Arpa ve mısırla karıştırıp yedirebiliriz. Yani kazlar maşallah bunların tren kömür seçmiyor. Ne versen yiyorlar arkadaşlar maşallah. Ama seçiyorlar tabii yeşilliklerin. Bizim bahçemizde Amerikan sarmaşığı var. Onun yaprakları için zehirli diyorlar. Onu yemiyorlar mesela. Doğalarında var demek ki. Allah öyle yaratmış bunları. Zehirli bitkileri seçiyorlar. Anası babası bunu öğretmediği halde içgüdüsel olarak beyinlerinde yüklü. Program çalışıyor. <laughs> Keşke kaz fazla olsa da ama burada çok gürültü yapar kazlar. Onun için bize şimdilik dört tane yeterli. Bunların yumurtasından alıp çoğaltmayı düşünüyorum. Makinede değil de kazın kendi altına burk bastırıp bunları bu şekil şey de almayı belki G otuz beş ve Linda, bir de Amerikan ördeği diyorlar. Da ördek almayı düşünmüyorum. Yani Linda ve G otuz beşten ve Toulouse kazı diyorlar. Bu üç cinsi de alıp iki artı bir şeklinde onları da bahçemizde yerleri var maşallah. Yerimiz var oldukça. Hepsini ayrı ayrı kaz yaparız. Dur bakalım havuza girecekler mi kendiliklerinden. Su içiyorlar orada. Yaklaşıp ürkütmek istemiyorum. Neyse. Bu videoda dört K beş dakika çekebiliyoruz. Kendinize iyi bakın.